Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün elimde pastel gül rengi yazmam var. Bu, bu yazmama size e, çok sipariş alınan ve güzel olan bir oya modelini göstereceğim. Yapımı kolay, çok zor değil ama çok da sipariş getiren bir model. Bu renklerimle göstereceğim. Hepsini videoda kullanmayacağım ama videonun sonunda gösterdiğim modelde hepsi olacak. Renk numaralarını da söylemek istiyorum ki eğer birebir bu yazmadan alıp aynısını yapmak isterseniz renkleri de size yardımcı olsun. Şöyle dokuz yüz yetmiş numara Altın Başak, altı yüz doksan dört sanırım, bakalım. Evet, altı yüz doksan dört numara bir e, yazmamın birebir kendi rengi var. sekiz yüz elli numara pembem, dört yüz elli numarada sarı ipim var. yirmi bir numara tığ kullanacağım. Evet, dediğim gibi yazmam Cenk marka ve numarası da kodu da altı yüz doksan dört pastel gül rengi hanımlar. Bu yazmayı alıp birebir bu iplerle aynı oyayı da yapabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. Evet, bu şekilde. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videodan anında haber alırsınız. Fıstıklı bir oya modeli olacak. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Sabitledim. Bir zincir çekeyim başlangıç olduğu için. Şöyle ipimi uzatıyorum. İki tığ battı uzunluğunda bir tane örümcek yapıyorum. Tığıma şöyle üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, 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 iki tığımdan çıkardım. Tepe kısma bir tane fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Orta parmağımın üzerine zincirlerimi koydum. Baş parmağımla da tuttum. Zincirin altından girip ilmeğimi alıp dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. İki tane ilmek oldu tığımda. İlmeğimi aldım, dibinde bir zincir çektim, uzattım, üç oldu. Bu şekilde ilmekler toplayarak ilerleyeceğim şimdi. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tığıma dolayıp bütün ilmekleri tığımdan çıkardım ve kapattım. Şimdi buradaki trabzana sık iğneler yaparak aşağı iniyorum. Birinci sık iğnem, devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Tekrardan şöyle iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, devam ediyorum. iki, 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 iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on yedi tane ilmek toplayacağım şimdi. iki, üç, dört. Evet, on yedi tane ilmeği topladım. Tığıma doladım. Hepsinden birden çıkardım. Kapattım. Buraya yine yedi tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi aralarda bu çimenden diyeceğim artık. Çimenden iki tane yapacağım. Şimdi çiçeğimizi kurduğumuz bölümü yapacağım. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Yine tığıma bir, iki, üç defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Önce bir, iki, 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 iki tığımdan çıkardım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi girdim, kapattım. Yine yedi tane sık iğne ile aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Evet, şimdi ben uzatmak istemiyorum. İki tane daha böyle yan tarafa yapılması gerekiyor. Ben yapmayacağım. Çünkü zaten burada gösterdim. Bunların aynısından iki tane daha yapıp devam edeceğiz. Ben şöyle modelimi, başta hazırladığım modelimi size göstereyim bir. E, alt kısmı öyle tarif edeyim. Bir dakika.
Evet, bakın iki tane çimen yapıyoruz. Bir tane çiçeğimizi kuracağımız zemin yapıyoruz. İki tane çimen yapıyoruz. Bir tane çiçek zemini yapıyoruz. Biz şimdi şu an buradayız. Bu beş zincirin üzerine bu modeli kuracağız. Ben böyle tekrardan tekrardan göstermek istemiyorum. Modelimizi de bu şekilde görmüş oldunuz bakın. Evet, şimdi şu üstünün yapımını da gösterip videomuzu tamamlayalım. Çok şık bir model, çok güzel, çok da satılan bir model hanımlar. Mutlaka bundan böyle bir örnek yapıp müşterilerinize gösterebilirsiniz. Hemen şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Buradaki beş zincirlik yuvamdan girişimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Ben şu zinciri de içe sakla, e, ipi de içe saklamaya çalışıyorum. İlmeklerin arasında kaybolsun bakalım. Buraya da on yedi tane ilmek toplayacağız. bir, yine fıstık yapacağız buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tığıma dolayıp on altı değil on yedi yapıyorduk. on yedi. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Kapattım. Bir de bakın bu alttaki beş zincirlik yuvaya girdim. Buraya kapattım. Şimdi on yedi tane de zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane zincir çektim. Çevirdim oyamı. Bakın bu tarafına batıyorum. Kapatıyorum. Burada bakıyoruz zincirimiz fıstığımızı çevreliyor mu? Evet, çok güzel çevreliyor. Bir zincir çekip şöyle ön yüzü çevirdim. Bir zincirimle zincirimin altından girip buraya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne.
dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum şimdi. dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Toplamda on tane yapacağız. iki, dört, altı, sekiz olmuş. Şöyle kaydırıyoruz. Aslında yaparken kaydırsak daha iyi olurdu. sekiz, bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, dokuz oldu. dört zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne, on oldu. Bir de alt kısma giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyoruz. Kesmeyeceğim. Şöyle göstereyim size. Elimizle bir toparlayalım. Evet bakın bunu beraber yaptık. Model bu şekilde tekrar edecek. Öncesinde hazırladığımı da göstermiştim. Tekrardan bir gösterelim. Evet bakın bu şekilde oluyor. Çok güzel. Benim favori modellerimden bir tanesi. Yapmak isteyenlere mutlaka tavsiye ederim. Dediğim gibi bu modeli örnek mendilinize ya da yazmanızın bir kenarına böyle çıkarın. Ya da bunu ekran görüntüsü alın, bunu da yapabiliyorum deyin. Başta böyle zor görünüyor. Özellikle şu üst kısmı böyle sanki çok yorucuymuş gibi görünüyor ama kesinlikle yorucu değil. Çok güzel, çok da kolay bir model. Ee, ip koparması, yakması da çok fazla yok. Bu arada ben iki tane yaptım. Üç tane de yapabilirsiniz ama iki tane yaptığınızda model kendini gösterir. Ee, bir de bu modeli böyle çok sıkı yapanlar var. Yani bakın burada ben e, hani kapatırken dördüncüye kapatıyorum ya, üçe kapatanlar var. Oya böyle çok iç içe olunca da güzel olmuyor. Şöyle sakin sakin kendini gösterdiğinde gayet güzel bir model diye düşünüyorum. Bu sıklıkta yaparsanız da bence güzel olur. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.